Bundan 1000 yıl evvel yapılmış bir yanlış olan ilimleri dini ve dünyevi diye kategorize etmeyi ne olur artık terk edelim. İyi bilelim ki tefsir ne kadar mübarek bir ilimse fizik de o kadar mübarek bir ilimdir. Biri vahyin Kur'an'ını, diğeri tabiatın Kur'an'ını öğretiyor. Tefakkuhu fıkhın önüne koyalım. Kur'ân'ı mushafın önüne koyalım. Manayı lafzın önüne koyalım. Maksadı mananın önüne koyalım. Tertili tecvidin önüne koyalım. Hakikatin otoritesini rivayetin otoritesinin önüne koyalım. Kur'ân'ı tüm kitapların önüne ve üstüne koyalım. Ey alimlerimiz!